Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sizlere muhteşem bir haberim var. Bu süreçte üç modüllük bilinçaltı değişim ve dönüşüm programını Zoom üzerinden sizlerle canlı canlı gerçekleştireceğim. Neler var programda? Birinci modülümüzde gerçekten zihinsel yapımız. Nasıl düşünüyoruz? Düşüncelerimizi nasıl yönetebiliriz? Ve geçmişten alışkanlık haline getirdiğimiz olumsuz düşüncelerimizi nasıl tersine çevirebileceğimizin tamamen bilinçaltı teknik bütünlüğü ve daha niceleri. Peki ya ikinci modül? İkinci modül aslında yaşarken olmazsa olmazın temellerini oluşturuyor. İletişim, kendimle kurduğum iletişim, başkalarıyla kurduğum iletişim, ikna etme, yönlendirme, konuşma sanatı ve daha niceleri. Peki ya üçüncü modül? İşte arkadaşlar üçüncü modül bizim performansımızı engelleyen kaygı, korku, heyecan, travmatik olayların nedenleri değil, niçinleri değil, nasıl bunları bilinçaltından temizleyip yok edebiliriz, nasıl bilinçaltımızı değişim ve dönüşüme uğratabiliriz noktasındaki bir dizi teknik bütünlüğüyle sunacağımız bir program olacak. Evet, sen de artık yeni bir ben olmak istiyorsan, güçlü, başarılı ve sevgi dolu olmak istiyorsan sana sunmuş olduğum canlı yayın programıyla bu sorunların tamamına elveda deme şansına sahipsin. Yaşam sizin, seçim sizin. Her şey gönlünüzce olsun. Detaylı tüm bilgileri mail adresimizden alabilirsiniz. Sevgilerimle.